Eşikler vermişim Nuh'a Salıncaklar, hamaklar Havva anan dünkü çocuk sayılır Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım bu karalıktan Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim Armanın kesat, kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak biliyor musun? Binlerce yıl salmışım korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularını. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne Şah, ne Sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? nasıl severim bir bilsen Kör oğluyu, kara yılanı, meçhul askeri Sonra pir sultanı ve bedrettini Sonra kalem yazmaz bir nice sevda Bir bilsen onlar beni nasıl severdi Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı Minareden Barikattan, selvi dalından Ölüme nasıl gülerdi Bilmeni mutlak isterim Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini Öyle masum, öyle garip Nerede olursan ol içeride, dışarıda Derste, sırada, yürü üstüne üstüne Tükür yüzüne celladın, fırsatçının, pesatçının, hainin Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile Umut ile, sevda ile, düş ile Dayan, rüsva etme beni Gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerinde Kızlarım, oğullarım var gelecekte Her biri vazgeçilmez cihan parçası Kaç bin yıllık hasretimin goncası Gözlerinden, gözlerinden öperim Bir umudum sende Anlıyor musun? Anlıyor musun?